Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün parkur serisine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geçen şeyde eklemediğimiz bazı şeyler varmış. Onları fark ettim. Mesela şey gibi birinci stage'deyim, ikinci stage'e geçtim, tekrardan birinci stage'e döndüğümde birinci stage oluyor. Onları falan halledeceğiz arkadaşlar bu bölümde. Bu bölüm büyük ihtimalle daha kısa olacak birinci bölüme göre. Şey falan da vardı arkadaşlar. Mesela öldüğümüzde herhangi bir parçamız değse bile oluyordu. Onları falan da halledeceğiz. Yani bu bölümde fazlasıyla if kullanacağız. Siz de pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk başta server script servisi attığımız şeyin içinde ne vardı mesela? Burada sanırım bir şey yok. Evet, tamam, burada bir şey yok. Bu stage'lerin içine attığımız script'te birkaç sorun var işte. Onları düzelteceğiz şimdi. Burada tekrardan if kullanacağız. If diyeceğiz. Hit nokta parent nokta humanoid diyeceğiz. Çünkü humanoid olduğundan eminiz. Çünkü buldu. Yani script nokta parent'ın içinde humanoid buldu. Buradan health eşitse falan kullanmayacağız. Eşit değilse kullanacağız arkadaşlar. Sıfıra eşit değilse bunu kullanacağız. Öldüğümüzde biliyorsunuz ki canımız sıfıra eşit oluyor. Sıfıra eşit değilse bu çalışacak arkadaşlar. Then koyduk. Şöyle end diyelim bir de. Bir de şöyle bir olayımız daha olacak. If diyeceğiz. Burada player ladder'sa values arkadaşlar. Büyükse, büyük küçükse bu, pardon. Ve nokta name mi, bir dakika, then koyalım bir de. Küçük bu, büyük bu olacak. Hayır, tam tersi. Pardon, özür dilerim. İşte demek istediğim bu arkadaşlar. Biraz karışık oluyor bana göre. Böyle bir anlaması falan zor oluyor işte. Tabii şu player'ı daha üstte almamız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi player bulamıyor. Diyor player ne lan diyor. Biz player arkadaşlar şu humanoid'i bulduğumuz kısımda atalım. Çünkü biz burada bir oyuncunun partının değdiğini anladık. Biz buraya player'ı atabiliriz arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar burada? Eğer dedik ve bulduğu şeylerden birine bir şey dokunursa çalıştır. Dokunan şeyin parent'ında humanoid varsa devam et. Player'ı game nokta players'tan hit nokta parent nokta name'ini bul. Sonra hit nokta parent'ın humanoid'inin can değeri sıfıra eşit değilse devam et. Eğer dokunduğun şey büyükse stage'inden devam et ve en sonunda da dokunduğun şeye stage'ini eşitle dedik arkadaşlar. Anlayabilirsiniz. Hatta ben şöyle yakınlaştırayım biraz. Daha net görün. Tamam, gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu. Buradan yazma için şöyle bırakayım. Ayrıca şunu da bırakayım. Diğer videolarda göstermemiştik galiba. Her neyse, şimdi Burada benim yapabileceğim şu an bir şey var mı diye bakayım. Sanırım yok. Şimdi tekrardan bakalım arkadaşlar. Hatta biz karışmaması için buraya kırmızı, buraya mavi rengini verelim. Çünkü hepsi aynı olduğu için karışıklık çıkabilir şimdi. Devam edelim şimdi. Gördüğünüz gibi. Evet, burada ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Dedi ki bir tane değeri bir tane isme kıyaslayamazsın dedi. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Bu string olduğu için biz bunu arkadaşlar number'a dönüştüreceğiz. Şimdi number miydi? Aynen. Ne diyor arkadaşlar burada? Şu aslında to number. Şimdi biz bunu bir tane sayıya dönüştüreceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Artık sorunsuz bir şekilde çalışacak. Tekrar deneyelim. Ve göreceğiniz üzere çalıştı. Sorun falan çıkmadı. Eğer arkadaşlar birinci serimizi izlemediyseniz kesinlikle onu izleyin. O önemli. Şimdi devam edelim. Hop geçtik, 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 değdik. Sonra hop aşağı düştük. Öldük, değil mi? Şimdi biz öldüğümüzde nerede spawn olacağız? Mavide spawn olmamız gerekiyordu galiba, değil mi? Aynen, mavide spawn olduk arkadaşlar. Şöyle geri gidelim, tamam mı? Geri gittik, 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 değdik. Gördüğünüz gibi birinci stage oldu. Eskiden oluyordu. Onu düzelttik. Şimdi arkadaşlar bu bölümün konusu öldüren blokların yapımı. Şimdi biz bu öldüren blokları nasıl yapacağız? Onu göstereyim arkadaşlar ben size. Şimdi bunun rengi kırmızı olmasın, sarı yapalım bunu. Hatta sarı da olmasın. Bu yeşil olsun, tamam mı? Bunu yeşil yaptık. Bunu böyle uzatalım. Sonra bir tane daha stage oluşturalım. Şöyle tekrardan içinden bir tane daha part çıkartalım. Şuraya geçirdik. Burada bizim öldüren bloklarımız böyle sıralanmış bir şekilde olacak. Bunu ismini 3 yapalım ki sorun çıkmasın diyecektim. Sanırım bu 1 mi? Hayda, o sıkıntı oldu. Neyse, onların yerlerini değiştirelim o zaman. Bunu 1 yapalım. Tamam, o zaman biz şimdi sorun çıkmayacak. Şimdi ben şunu tercih ediyorum arkadaşlar. Her partın içine dokunduğunda öldür demek yerine arkadaşlar bir tane workspace'i ben folder oluşturuyorum. Ve folder'ın içindeki partlara değdi mi öldür yapıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Şimdi bu folder'ın ismini öldüren bloklar yapalım. Tamam mı? Hatta biz bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Tamam mı? Hatta biz bunun içine tekrardan stage'de yaptığımız gibi script oluşturmayalım arkadaşlar. Direkt server script'teki şeyi kullanarak yapalım. Şöyle biraz geri alalım.
Ne diyeceğiz arkadaşlar şimdi biz? Burada tekrardan workspace'teki şeyi bekleyelim ki sıkıntı çıkmasın. Game.workspace wait for child, öldüren blokları beklesin ilk başta. Sonra bu script'e devam etsin. Şimdi bu öldüren blokların içine biraz şey spawnlayalım. Şey koyalım. Part koyalım. Tekrardan ben kontrolde yaptım. Şöyle küçülttüm. Şu boyut bence yeterli olacaktır. Şöyle öne doğru alalım bunu. Tamam mı? Sonra ise yukarı şöyle çektiğimizde sanırım tamam. Bunun rengini kırmızı yapalım. Ve bunu öldüren blokların içine atalım ki biz buradaki partları değdiğimizde vesaire onları yapacağız. Şimdi bunu çoğaltmaya başlayalım. Şöyle seçelim. Çoğaltalım şöyle. Şöyle de çoğaltalım. Tamam mı? Çoğalttık. Çok güzel. Şimdi bunların isimlerini değiştirme falan gerek yok. Bu şimdi burada kalsın. Biz bu öldüren blokların içindeki şeyleri her biri dokunduğunda onun canı sıfıra eşitleyeceğiz. Şimdi game.workspace, şimdi burada pardon yanlış yaptım. Stage'de kullandığım şey yapacağız. Yani for i virgül v in Paris kullanacağız. Bunu kullanmamız önemli arkadaşlar. Bunu bilmelisiniz. Mutlaka bilmelisiniz. Bunu kullanalım arkadaşlar şimdi biz. Tekrardan oluşturuyorum ben. V in Paris game.workspace nokta öldüren bloklar nokta get children, sonra da do koyuyorum ve enter'a basıyorum. Şimdi ISA'sını falan yapmaya gerek var mı? Bence gerek var arkadaşlar. Çünkü yani ne olur ne olmaz, yani yapın bence. If diyeceğiz arkadaşlar ve ISA'sı parts'a çalıştırsın. Şimdi sorun çıkmasın arkadaşlar. Then koymadık tabi, pardon. Then'imizi koyalım. Çalıştıracak ve nokta tekrardan burada touched eventini kullanacağız arkadaşlar. Touched diyeceğiz. Connect. Artık arkadaşlar bu fonksiyon oluşturmaları falan bilmeniz gerekiyor. Tekrardan hit değerini verelim arkadaşlar. Bunları mutlaka öğrenin. Kendiniz böyle pratik falan yaparak öğrenirsiniz. Şimdi her bir şey dokunduğunda tekrardan çalışacak. Biz buradaki şeyleri bence kopyalayabiliriz arkadaşlar. Şöyle hiç boşuna yazmaya gerek yok. Burada kullandığım şeyleri buraya yapıştıralım. Gördüğünüz gibi çalışıyor bunlar da. Ama biz burada şöyle kullanalım. Tamam. Şurayı silelim. Canı sıfır değilse gene çalışsın. Tekrar tekrar çalıştırmaya ve script'i yormaya bence hiç gerek yok arkadaşlar. Player'ı bulmaya gerek var mı bilmiyorum ama gerek kalsın, belki kullanırız ilerlerde.
Şimdi hit nokta parent nokta humanoid nokta health arkadaşlar eşittir 0. Bunu yaptığımızda arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışacak şimdi. F5'e tekrardan başlayalım ve gördüğünüz gibi mavi yere attı arkadaşlar bizi. Devam edelim. Gördüğünüz gibi ikinci stage'im. Dokunduğum an öldüm. Ve tekrardan şu an dokunuyorum. Biz onu yazmasaydık, yani canı sıfıra eşit değilse çalıştır yazmasaydık arkadaşlar, büyük ihtimalle script yorulacak ve oyunlarda hata falan çıkacaktı. O yüzden buna gerek yok arkadaşlar. Öyle devam. Hop hop hop. Tamamdır. Üçüncü stage'e de ulaştık. Şöyle ölüm tekrardan deneyelim. Tamam mıdır? Tamamdır. Gördüğünüz gibi burada spawn oldum tekrardan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde daha güzel şeyler yapacağız. O zaman bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olabilir. Videoya like atmadıysanız like atabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.